Selam arkadaşlar, ben Harun Ertüccar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Claas e, Arion dört yüz elli. Arkadaşlar traktör yeni. Köyümüze yeni geldi. Şöyle bir etrafından çekeyim ben traktörü. Tanıtım videosunu ilerleyen zamanda koyarım kanalıma. Şöyle arkasını genişten bir alayım arkadaşlar. Önündeki ağırlık tek parça altı yüz kilo. Traktörün sahibi.
Emre şimdi kılıç takacağım. Bu nasıl ayarlayacağım? Makas şeyini. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, yan konsol bu şekilde.
Görüntülü ararım taktıktan sonra seni.
Joystickli, vites yok.
Tamam.
Hacı ben kapıyı kapatayım da bir çalıştır bakalım. İçeri, içeri ses alıyor mu? Oo, çok iyi la. Klimayı bir kapatsana kanka. Gaza bir bassana hacı.
Ana kodumun ciğerasına bak be.
Dur dur sen öyle açık. Tamam reis, ben burada ineyim. Ben